Şimdi-
İlgilenmiyorum demedim. Tanımaya çalışacağım dedim.
Tamam tanıma. Sen sen de ben bir şey seziyorum ama bak ben, sana söyleyeyim mi?
Bir şey diyeceğim, Hayır, hayır. Ben sana bir şey diyeyim mi? Benim dikkatimi çeken bir konu oldu. Sen e, geldin Rabia diye geldin, kalkıp dün niye Gamze diye bir an.
Belki Ben sana ben açıklamamı yaptım burada ama sen aksine bir şey söylüyorsun bak şimdi.
Ben onu anlamadım yani. Ben aksine bir şey söylemiyorum ki.
Bana içim, içimde ona karşı bir şey yok diyorsun, olmayacak diyorsun ama alttan alttan bir şeyler gidiyor gibime geliyor yani.
Yok, doğru. Olmayacak demedim. Olmayacak demedim. İçimde ona karşı bir şey yok, olabilir dedim.
Bilmiyorum. Yalnız ben mi düşünüyorum böyle bir şeyi?
Sen bir kere bir dakika Rabia'ya geldin değil mi? Rabia'ya geldin, Gökhan'a karşı sevdiğini falan söyledi. Ondan sonra kalkıp hani ikinci aday direkt alaka ne alaka Gamze yani onu anlamadım.
Tamam. Tamam. Kafamda bir şey belirledim.
Sözünün eri- Adam değil misin sen yani, onu anlamadım.
Tamam. Tamam. Ben de diyorum ki en en sıcak karşılayan, en iyi karşılayan oydu. Onun ismini verdim diyorum.
Yani sıcak karşılığına gidecek misin sen öyle?
Evet.
Allah Allah.
Aynen.
Ama kızın e, şu an ben varım, nasıl olacak?
Hadi ben- hadi beni geçtim, tamam. Nasıl?
Şu an kızın aklında ben varım, nasıl olacak?
Kızın aklına demek sen ama bak şimdi.
Bu kadar emin misin?
Kendi söyledi abi.
Şöyle bir şey var.
Ben kendi varsayım yapmıyorum yani. Kızın dediği laflarıyla gidiyorum yani.
Benim yanım- Benim yanımda akşam söyledi. Geldi siz de gelinler evine gittiğinizde buraya
Konuştuk yani, anladın mı?
Önemli olan aklı değil, kalbi abi.
geldi, ben dedi, İlk beri dedi,
Kalbi de olursa zaman ne olur yani ona bir şey diyemem.
Yok artık.
Ben anlamıyorum kardeşim. Sen diyorsun ki hani yok benim içimde ona karşı bir şey yok olmaz diyorsun ama
Bak, bak, yok olmaz demiyorum. Yok ama olabilir diyorum. Tanı, tanıma yoluna girdiğin zaman olabilir. ama sen kalkıp Rabia için geldin, kalkıp hemen böyle bir Gamze.
Bilmiyorum, yani herkes- kartlarını açık oynuyor herkes anladın mı? Hani sen niye sen niye yani bilmiyorum ben sen biraz alttan alttan- alttan alttan bir şeyler var gibi sende bilmiyorum.
Benim de açık abicim. Açık olmasam onu kırmızı odaya çağırmam ya da o beni çağırmazdı. Ben onunla tanıma yoluna gireceğim. Belki anladın mı? Benim- Ya bak bende olabilir. Ben inkar etmiyorum.
Gamze var. Gamze dedi ben ne yaparım dedi. Yeni adaylar zaten yeni olduğu için dedi ilgilenmedi. Aykut var dedi biraz göze batan dedi.
Vallahi yeni adaylarla da demek abi dün çocukların ikisi de bir anda dönüş yaptı.
O da olabilir. O da olabilir.
Çocuklar o kadar hevesle Rabia ile Hazal diye geliyor. Bir anda Hazal şeye dönüyor, Gamze'ye dönüyor. Ne alaka?
Bir günde.
Bir günde.
Misafirperverlik ayağını buradaki herkesi farklı şekilde karşılıyor. İnsanların gözlerinin içine bakıp bakıp bir türlü onlardan bir ışık alıp onu kırmızı odaya çağırmasını bekliyor yani.
Olabilir.
Böyle bir
Öyle bakıyor
Senin burada yap senin burada yapman
enerji veriyor. Öyle bakıyor,
Cesaret alamazsa kimse çağırmaz.
gereken şu, kendini bir kurtar. Sen kendini şu işten bir kurtar. Ve git. Yani
Sen neyi, neyden korkuyorsun ya? Sen kimden çekiniyorsun ya?
Ya çe- kimseden çekinmiyorum da böyle ne bileyim.
Ne?
Senin ilacın bende. Bekle geliyorum.
Ne yapacaksın?
Geliyorum.
Bu iş çelenkle başladı, çelenkle biter kardeşim.
Bir şeyin de başladığı yok.
Ya var ya, lanet olsun Vallahi.
Gökhan'ım. Ne, ne başladı ortada bir şey yok.
Ama söyledim sana.
adım attı, çocuğa
Söyledim.
Söyledim Suat abi hani
Anlattım sana, defalarca anlattım. Olmaz dedim aslanım.
anlattın da abi şimdi onu gözüne baktığımdaki benim hissettiğim farklıydı.
Baksana, Aykut bir ne oldu dedi çocuğun.
Senin hissettiğin farklı ama onda yoktu bir şey. Ben bunu biliyordum yani. Hiçbir zaman aynı fotoğrafa koyamadım sizi ben.
Şimdi abi bak şimdi Aykut da konuşuyor ya, bu çocuğun da Aykut'a karşı diyecek bir şey yok.
Yok tabii canım Aykut Aykut.
Yok yani. Ne yapıyor? Zoruna gidiyor.
İşin enteresan tarafı ne biliyor musun Semih?
Zoruna gidiyor abi.
Bak Aykut'u istiyor fakat Aykut'un ona karşı bir ilgisi yok şu an.
Yok.
Tolga'yı istiyor, Tolga'nın ona karşı bir ilgisi yok. Böyle de enteresan bir durumla karşılaşıyor.
Demek ki şey seviyor abi. Platonik seviyor.
Ya bana dediği şey ne biliyor musun? Senin neden Semih'le aran iyi, neden Gökhan'la aran iyi? Benim buradaki insanlarla aramın bozuk ve tek başıma bir, bir birey olmamı istiyor, anladın mı?
Niye kötü olsun?
Yani onların yanı sizin yanınız diye bir şey yok ki Semih.
Allah Allah. Her gün aynı muhabbeti yapıyorsun abi. Acıyorsan git abi. E git abi o zaman.
Abicim acımam acıma da değil. Ya biz bu evde biz bu evde hepimiz
Ben dışlıyor muyum abi? Yemek olduğu zaman dün Arif'i çağırmıyor muyum? Gel kardeşim otur muhabbete sohbete katıl. Benim o çocukla so şeyim yok abi.
Semih'ciğim tamam da biz bu biz bu evde hep beraber yaşamak zorundayız.
Diyaloğum olamaz. İstemiyorum.
Bizim böyle bir zorunluluğumuz var.
Bak
Tamam ben
Şimdi
şimdi bak gelip, gelip
gruplaşma,
mesela dün ben
açacak şimdi bak.
gruplaşma yapmıyorum.
dün ben akşam dün akşam eve gittim. İnan bana çok üzüldüm. Yani tek başına bir adam orada. Tek başına bir
Gruplaşma yapmıyorum.
Kapatmak istedim çünkü.
adamı
Tamam, benim olduğum yeri bundan sonra böyle kapatamazsın, tamam?
al. Buyur.
Şahin kapat tekrar.
Bak kapat dedi sana.
Bak ben ne
Uzatma, o perdeyi boynuna dolarım.
Şahin dinle hemen.
diyorum, o ne yapıyor.
Bunu burada yapan ilk sensin. Bu saatten sonra da böyle devam edeceksin.
Şahin hemen dinle.
Şahin kapat ne?
Bak hemen hemen dinledi, görüyor musun abisini?
Karaktersiz.
Şimdi delirtecek beni, anladın mı?
Abisini hemen.
Sen dur.
Ben ne konuşuyorum bak.
Sen abi acıyorsan acıdığın adamlara dön de bir bak o zaman. Git abi onların yanına otur. Sıkıntı yok.
Çocuk ya. Çocuk
Abi
Şimdi bak ortada bir durum yok.
vallahi çocuk ya.
Onların yaptığı şeyi...
sıfır on üç var ya.
acımak Allah'a mahsus. Benim öyle bir gücüm yok.
Aferin.
Bir şeyi söyleyeceğim. Tabii şimdi ben bunu konuşurken bu hareketi yapması son derece çirkin. Bak ben ne anlatmak istiyorum onu yapayım.
Senin sorunun ne?
Evet.
Hı?
Sorunun ne?
Konuşacak hiçbir şey bırakmadı
Perdeyi kapatıyor.
Bunu ilk yapan sen değil misin?
bende yani.
Neyi?
Bu perde kapatma olayını, kapı kapatma olayını.
E tamam ben kapattım. O niye kapatıyor?
Ee, ben de kapatıyorum.
O...
Gelip açsana bir de.
E kapat.
Gelip aç. Kurnaza bak. Biz buraya her
Gel kapat.
Ya gelecek bir şey değil yani.
girdiğimizde sen kalkacaksın buraya gelip perde kapı kapatacaksın.
Hayır Gökhan sen anlamıyorum. Ona ben şey yapıyorum. Sen niye geliyorsun?
Ben dedim. Tamam.
Kendi iradesiyle bir şey yapamıyor zaten.
Ben dedim. Ben yemek yiyordum, ellerim yağlı diye ona dedim.
E tamam kendi iradesiyle niye bir şey yapamıyor ben anlamadım.
Bak ben yemek yiyordum, ellerim yağlı diye. O kendi iradesiyle senin hakkına bak.
Ama o, o, olayı başka bir yere çeviriyor abi. Olayı olayı
Bak o kendi iradesiyle senin hakkından geldi biliyorsun. Uzatma.
O mu benim, o mu benim hakkımdan geldi?
Uzatma.
O mu benim hakkımdan geldi?
Uzatma.
Abi konu perde yani, anladın mı?
Uzatma.
Hayır ne?
Öyle bir şey yok.
Perdeyi ilk siz yapıyorsunuz kardeşim.
Ne
Gökhan ne ne?
Siz yaptıysanız herkes yapacak.
yaptı? Siz yaptı derken perde,
Hayır o niye be, o nasıl benim hakkımdan gelmiş ben
Bak
Bırak şu perdeyi kapat
anlamadım. O
perde, perde
ya.
yemek
Muhatap
kendi başına
yiyorum,
olma şu çocukla ya.
Kapat kapat.
yemek yiyorum.
Geri çık.
Ha bak yemek yiyorum dedin diye yani.
perde.
Merak ediyorum açacak mı?
Allah Allah.
Kurnaza bak. Var mı cesaretin?
Erkeğe bak ya. Senden çok korkuyor ya. Vallahi korkuyor senden.
Değil mi? Kardeşim bir konuşabilir miyiz ya?
Ben seninle konuşmayacağım kardeşim.
Hayır başka bir konuyla ilgili konuşacağım.
Teşekkür ederim sağ ol kardeşim. Ben gerek yok.
Hayır baş başa konuşalım ya.
Gerek yok kardeşim benim. Benim kimseden saklayacağım bir şey yok.
Hayır bir şey söyle, bir şey tam bir şey söylemek istiyorum ben.
Konuşacaksan bir şey söyleyebilirsin. Buyur.
Hayır beraber konuşalım istiyorum ben ya.
İstemiyorum hayırdır.
Tam ben istiyorum.
Ben istemiyorum kardeşim.
Abi davet rica rica ediyorum.
Var mı? Benim kimseden çekineceğim bir şey yok. Var mıysa konuşacak bir şey?
Çekineceğimden bir şey demiyorum ya.
Ne paşam ne oldu?
Sen, sana anlatmam gerekiyor.
Ne anlatacaksın?
Sana anlatacağım sana özel. Sen sonra söylersin istiyorsun özel.
Gerek yok.
Tamam gelir misin?
Gerek yok oğlum.
Tamam sen de abi burada anlat.
Tam ben gel...
Gerek yok, söyle.
Anlat.
Hayır, özel bir konu yani, ben orada konuşmak
Reddenin benim.
Özelse şimdi burada konuş bana karşı.
istiyorum.
Senin Semih'le ne özelliğin olabilir ki?
Yani seni çıldırtacak yine dışarıda.
Hayır, bir çıldırtacağımdan değil
Sen kimse de yok ya yanında.
Ya işte ondan korkuyorum.
ya.
Amacı o, anladın mı?
Hayır, bir çıldırtacağımdan değil, insan gibi çağırdım ya.
Bu ben böyle. De... Hayır cevabını alsa da inat ediyor.
Abi normal samimi bir şekilde seni çağırdım yani.
Ben de samimi bir şekilde reddediyorum kardeşim seni.
Konu Hazal konusu, ondan bahsediyorum.
Ne olursa olsun burada benim kimseden sakladığım veya çekineceğim bir şey yok. Burada konuşabiliriz, sorun yok.
Benim de sakladığım bir şey yok. Ben sadece...
E tamam konuş kardeşim.
Ben orada konuşmak istiyorum.
Niye?
<laughs> Allah Allah.
Seninle seninle konuşmak istiyorum o yüzden çünkü.
Gel yanıma gel. Allah Allah, ben seninle baş başa konuşmak istemiyorum.
Ben seninle baş başa konuşmam gerekiyor kardeşim.
Mete. Konuşmayacağım oğlum.
Anlamıyorum.
Konuşmayacağım ben.
İyi, sen, sen bilirsin bundan sonra. Hadi bakalım.
Konuşmayacağım kardeşim. Oğlum bak bana hadi bakayım falan yapma. Bak her zaman böyle beni tahrik ediyorsun. O odaya çıkarım. Yemin ediyorum seni var ya. Canımı sıkma bak yeter.
Bak ben sana samimi bir şekilde, ben sana samimi bir şekilde söyledim.
Çıkmayacağım. Kardeşim ne olursa olsun benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Tamam mı?
Tamam, benim de seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Ben farklı bir şey söylüyorum sana Aykut.
Ben sana gayet samimi bir şekilde söylüyorum kardeşim. Ben sana davet ediyorum oraya.
Ne olarak söylersen söyle, ben senin davetine gelecek bir adam değilim. İşine bak.
Herkes içinde konuşmak istemediğim bir konuyu Semih'le konuşmak istediğim bahçeye çağırdım. Fakat gelmedi, farklı bir üslupla bana yaklaştı. Ama olsun, ben yine ondan özrümü dilerim. Zaten konuşacağım konu da Hazal ile Semih arasındaydı. Ben onların aşkını gözlerinden okuyabiliyorum. Ateş, aşkının ateşleri, ateşini de gözlerinden okuyorum. O yüzden ben aranızdan çekilmek istediğimi söyleyecektim Semih arkadaşıma. Yani ben buraya onunla şeyi konuşacaktım abi. Şimdi sen sana mı söylemem, sana söylemem gerektiğini düşündüm yani. Sonuçta evin abisisin.
Buyur. Buyur.
Ben Hazal konusunda abi Hazal'la onun arasından çekilmek istediğimi söyleyeceğim ona. Yani ben zaten arasına girmedim ama yani bu konuyu ben kapatmak istiyorum abi.
Çok güzel.
Hani artık daha fazla bir aramızda şey olmasını istemiyorum.
Çok güzel.
Ha, şöyle bir şey yani hani...
Şimdi burada yapacağım bir tane daha şey var. Onu da yaparsan bu sefer bu evdeki herkes tarafından bakışın da değişecek yani. Buna inanabilirsin. Semih'ciğim ben senden özür diliyorum. Belki kafadan girerken böyle bir hareket yaptım. Ee, bu doğru değildi. Bunun için kusura bakma kardeşim. Seninle kucaklaşmak, bu konuyu da kapatmak istiyorum dediğin zaman kimse sana burada bak korktu da bak şöyle yaptı demez. Geldi aslan gibi yüreğiyle yaptığı hatayı anladı.
Abi hata deme ama ya.
Hatası. Hata ya da işte yanlış, eksik neyse, hangisini senin için hangisi geçerliyse, en yumuşak hali neyse o ta, sen bunu yaptığın zaman inan bana bu evde hiçbir problem olmaz seninle ilgili.
Ha, aynen. Aynen. Bak ben özür dilerim. Benim karakter, ben öyle bir insanım ama ha.
Anladın mı?
Ama abi gelmiyor yanıma.
Ben konuşacağım.
Ben çağırdım, hatta davet ettim. Buyur önden dedim gibi.
Şimdi senin senin şimdi e, seninle konuşmasında böyle bir şeyi bilse belki e, daha yumuşak yapıp gelebilir ama şimdi gergin. Belki biraz zamanını beklememiz lazım. Bir gün, iki gün. Onu ben ufak ufak, ama bir şey söyleyeceğim.
Abi ben ben beklemek istemiyorum. Ben bugün konuşmak istiyorum onu.
Ben onu ufak ufak bir işleyeyim. Tamam mı? Ufak ufak onunla bir oturayım, konuşayım. Biraz altyapısını yapayım ona.
Bugün olur, olmazsa yarın olur ama seni mutlaka oturtup konuşturacağım, söz veriyorum sana. Tamam mı? Ama şimdi birdenbire dersek olmaz. Tepki verir. Yani yok abi der, keser atar. Ama bırak ben onu ufak ufak işleyeyim, ufak ufak geleyim, anladın mı? Hatta bak sen şu perde işini yapmasan ben ona başlamıştım yani. Ya o çocuk orada tek kalıyor. Burada hepimiz beraber yaşıyoruz. Ya bu böyle olmaz. Anladın mı? Bunu bir ortasını bulalım falan diyecektim. Dememe kalmadı. Bu kelimenin sonu bitmeden sen perdeleri kapattın.
Abi.
Bu sefer ben de gerildim yani. Bu Metehan'ın bu eve gelmesi evde bazı huzursuzluklara sebep oldu. En başta da bana ukala tavırları, yanlış hareketleri herkesi germeye başladı. Bundan vazgeçmesi için defalarca uyardım bunu. İzah etmeye çalıştım. Yani tavrının yanlış olduğunu anlatmaya çalıştım. En son anladı diye zannedip beni çağırdı. Kendisi çağırdı beni. Ee, abi ben bu dargınlıkları bitirmek istiyorum ve Semih'ten özür dilemek istiyorum. Yanına gittim, beni kabul etmedi falan dedi. Ben onun için e, Semih'e bu özrünü iletecektim. E, ama Semih'in gerginliği devam ettiği için bir şey yapamadım şu an. Bu arkadaş yaptığından pişman, Semih'ten de çok özür diliyor. Şimdi burada abilik, büyüklük, arkadaşlık, dostluk sende. O bir kere özür diliyorsa sen bu özrünü kabul edeceksin. Ben ona dedim ki bak, ben dedim ki eğer samimiysen, bak ben çabuk kanıyorum insanlara.
Yok, onun özrü yok.
Yarın bir gün Semih'e karşı, Adnan'a karşı benim kafamı öne eğeceksen, bak beni bu işlerin içine sokma. Yarın onlar da döner bana ters bir laf eder dedim. Senden rica. Yok abi dedi. Ben dedi böyle bir hata yaptım. Buraya geldim işte Hazal mazal dedim. Belki dedi hani farklı düşündüm ama yanlışımı anladım ve ben bu arkadaşlarımdan özür diliyorum. Yani ben burada tek başıma böyle oturamam dedi yani. Lütfen beni affetsinler dedi. Ve gelip ben dedi özür dileyeceğim dedi bak.
Ya abi.
Hani tek elini sıkmak değil Semih'ciğim ben senden özür diliyorum diyecek. Sen de bir dostluk bir abilik yapacaksın. Adnancığım senden de rica ediyorum. Yani bunu birazcık en azından kafanızda bir düşünün. Bugün yarın hemen size söylemiyorum.
Abi şimdi
Abi çocuğun konuşma tarzı, üslubu yanlış bana abi.
Hepsini değiştirecek. Söyledi. Hepsini değiştireceğim dedi.
Bana uyuz uyuz konuşmayacak abi.
<laughs> Allah Allah. Abi ben o çocuğa çok gıcık oldum.
Vallahi öyle dedi. Abi hepsini değiştirecek. Bak göreceksiniz farklı bir çocuk gelecek. Hakikaten ben de bak dün akşamdan beri rahatsız oldum. Yani e, burada kalıyor, üzülüyorum da. Anladın mı? Yani oğlum yaşında bir çocuk, dolayısıyla şey yapamıyorum.
Niye abi?
Yani kaldı.
Kendi istiyor bunu.
Evet hata yapmış Adnancığım. Sen de bak hem e,
Sabah aynısını savunuyordun, aldın yine aynısını yaptı. Anladın mı?
evet ama şimdi şimdi geldi.
Bu çocuk ters. Bu çocukla biz ya bugün kötü olursak yarın yine
Bir kere şans verelim abi. Bir şans verelim. Aa, ikinciyi yaptı.
He, tamam bunu geceden beri mi düşündü? Geceden beri düşündüyse niye bugün öyle size atar yaptı?
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.